Yaşlanınca huzur evine artık düşecek.
Ka ne huzur evine?
Nereye düşecek? Bakarlar mı çocuklar?
Ka ne huzur evine düşelim, Allah etmesin ki huzur evine düşelim. Oğul uşağımız bize bakacak elbet.
Bakmazlar, bakmazlar bu zamanın uşaklar.
Ka ne bakmasınlar? Hep kızlarımız, uşaklarımız Allah'a şükür kazanırlar. Ne bakmasınlar?
Vallahi bakmıyorlar. Görmez misin? Hele uşakların mümkünatı yok.
Canım uşaklar siktir et de kızlar bakar. Kızlar bakar, kızlarımız bakar.
Bakalım.
Ben umrumda ben huzur evine ki beni götüreceklerini duysam, kendimi atam ki gitsin dereler.
O zaman atacaksın demek ki.
Mümkün değil, huzur evinde duymuşum. Huzur evinde Meryem'in de hikayesini hep ederler. İşte
hortumla yıkıyorlarmış.
Tırnaklarını kesermişler de.
Hortumla yıkıyorlarmış.
Efendim, Sevas, bak,
alt tarafı.
Ha ben onunla bahçelerden, paskalardan, omuzlarımda, sırtlarımda misirler taşıyacağım. Tereyağlarını, efendim, sütler soğacağım da. Onlar ki beni huzur evine atsınlar, Allah belalarını versin. Allah belalarını versin. Öyle bir şey olursa Allah belalarını versin. Oğul uşağımın.
Vallahi benden demesi Birkan'ım. Çok duyuyorum şey, Birkan teyze.
Kim?
Çok duyuyorum böyle şeyler.
Ka kimden duymuş? Ka ne? Ka kızlar bana bakmayacak mı?
Bakmayacak.
Ka kızlar.